Herkese merhabalar, ben Cihan. Bugün arkadaşlar Tomb Raider'a başlıyoruz. Tomb Raider'a e, yani birazcık oyunu anlamak amacıyla oynamışım. E, yani yüzde dört yapmışım. O yüzden e, ona biraz devam edeceğim. O yüzden baştan başlıyorum. Normalde oynamayı düşünüyorum. Ve e, oyunu bir süre sonra e, şey yapacağız.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Neydi o? Joystick kolla oynayacağım. Ve aynı gerçek gibi görebilirsiniz.
I finally set out to make my mark, to find adventure.
Yani gerçek hayat zannedebilirsiniz. Neyse, siz bu kısımları izleyin.
But instead, adventure found me.
Oyun hikayesiyle ilgili hiçbir fikrim yok bu arada. Yani ilk başlarda böyle oluyor falan, yani çarpıyor, işte çıkmaya çalışıyor. Bir de hayvan gibi zıplayabilen bir kız. Yani bir zıpladı mı iki üç metre zıplıyor. Maşallah.
In our darkest moments,
Ee,
when life flashes before us, we find something.
böyle.
Something that keeps us going.
Bir de joystick kola çok alışık olmadığımdan yani televizyona bağlamayı düşünüyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynamak isterim.
Something that pushes us.
Ama joystick kolunda yani on sekiz T L'lik kol, yani bildiğiniz. Yalnız, e, PlayStation iki kolu ve şey, hmm, bir aparat, U S B aparatı yok. Onu ben, e, sipariş ettim. E, gelmesi ayın on sekizine. Yani işimiz çok zor. O yüzden, e, en az üç dört bölüm oynayacağız. Ondan sonra bir de benim joystick'e alışmam olacak. Bir de, e, FIFA World diye bir şey var. E, onu indireceğim. Mert'le beraber akacağız. Evet, hayvan gibi oyunun sesi çıkıyor. Hemen kasalım. Ve kasıyor biliyorum. Bu kısımlarda biraz kasacak. Ondan sonra düzeliyor. Haberiniz olsun diyeyim. Tamam. Şu anda F P S düşük biraz. Evet. Normalde oynuyorum, e, grafikler. Oh. Bunlar bizim arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar ve grup.
Tamam, yumruğu yedi şimdi. Evet. Ee, şimdi asılıyoruz. Ve bir de e, oyunu ben e, oynamadan önce yani bilgisayarımda e, başka bir bilgisayarda bayağı oynamıştım. Bu kısımda tırsabilirsiniz hayvan gibi sesi yüksekse. Neyse ki ben e, öyle bir şeye yakalanmadım şimdi ama ilk başladığımda maalesef ki tırstım, sandalyeden düşüyordum. Bir de benim sandalyenin kırığı var. Şöyle şu oturulan kısım var ya. Oradan şöyle zart diye kırıldı. Yani evet, şimdi hareket edeceğiz. Tamam. Şimdi burada birazcık da man-, oyunda man-, mantıklı olmalısınız. Ee, yani
Got to get down.
nasıl desem, heh, tamam yandı.
I can't die like this.
Bazı bölümlerinde evet, şimdi ben bu kısımları e, oynadığım için biliyorum. Kendinizi yakarak düşüreceksiniz. Az önceki şeyi söylediğim. O biraz acıtacak diyor. Siz çeviri yaparsınız hatta ya. Evet. Allah. Kötü saplandı. E basılı mı tutuyoruz? Hiçbir fikrim yok. Böyle çekiyor herhalde. Basılı tutacağız. Hadi hadi hadi. E'ye basacağım. Çıkart hadi. Joystick'le olmayınca biraz anlaşılmıyor. Joystick'le oynamak çok daha kolay oluyor. Heh, çıkarttı. Hele şükür. Bir de şuradaki Tomb Raider simgesi de güzel olmuş fakat çok oyunda öyle olunca garip oluyor. Şimdi yaralı bir şekilde şöyle gideceğiz. Ve e, brightness açık mı hiçbir fikrim yok.
Oh God.
Yani videoda.
What is this Place.
Evet, şurada bir ceset var. Evet, şurada, e, şey var. Torch. Şimdi dediğim gibi mantıklı olacaksınız. Mesela burayı geçmek için yakacaksınız. Ve arkadaşlar, e, serverimde biraz, e, sorun çıktı. Yani bilişim sponsor olduğum kişilerle biraz sorun var. O yüzden, e, bu aralar server açık olamayabilir. Belki sponsorluğumu bile bitirebilirim. Öyle yani. Ve oyunda bir de ben joystickle oynamaya başladığımda joystick'e hiç alışık değilim. Çünkü hep ben bilgisayar başında olmuşumdur. Hiç joystickle oynamadığım için. Bir de çok kolay kül oluyor her şey. O biraz mantıksız olmuş. Bir saniye. Evet, geri döndüm. Ee, yan komşu vardı, ee, yanımda. Sağ olsun oyunlarımı o veriyor. Bu kısımda biraz kesebilirsiniz. A D'ye basacaksınız. İlk önce A, A'ya basın. Geri dön falan diyor. Sana yardım edebilirim.
That was close. Oh shit, that was close.
Hmm, tamam. Hmm, tamam.
Just keep moving.
Hmm. Şu duvarlara gelen ateş biraz saçma olmuş. Hadi. Bir de oyun çok yani şöyle mantığı açısından falan Yarama.
Died.
Evet, geri döndüm. Ve ben neredeyim? Evet. Oyun dediğim gibi mantıklı olmuş fazla, fazlasıyla.
More fire.
Örneğin suyun altından geçtiğinizde gerçekten de temizlen.
Thank God.
Burada bir ateş olacak. Ha. Oyunda hızlı koşma gibi bir özellik yok herhalde. O kötü olmuş. Neyse.
What kind of contraption is this?
Yani şunu yapacağız. Biraz kontroller, e, garip. Ama yine de takdir edebilecek kadar güzel bir oyun. Evet şimdi. Ben burada yapılması gereken her şeyi biliyorum. O yüzden yapmaya başlayayım.
Oyun biraz kasıyor gibi. O bunu dert etmeyin. Onu ayarlayacağım ben. Evet. Ha, pardon. Artık gidebiliyormuşuz. Evet, şimdi bunu ateşe vereceğiz E ile. Ondan sonra F ile de şöyle ittireceğiz. Ondan sonra şurada şeyler var. Gemi mayınları falan. Onu patlatacağım. Tamam.
I've gotta get out of here.
Süper. Devam edelim. Hadi. Mükemmel. Ha, pardon, burada ben kontrol ediyorum. Bu arada bir uçak çağırıyoruz. Ee, bir bölümünde. Uçak tam gelirken falan patlama, yani düşüyoruz falan, uçak üstümüze geliyor. O anda boynumuza bir giriyor bir tane şey, demir. Çünkü ben oyunu hiç oynamıyorum. Lan nasıl? Hadi ama. Ulan daha da. Geber. Orada e, zıplaması lazım Space'e yeniden bastığımda. Ama zıplamadım. Kötü oldu. Hı. Şöyle yeniden bakalım. Koş Lara. Lara Croft oyundaki adımız. Bak. Zıplaman lazım Lara. Ha. Ya yardım edeceğim diyorum. Benim ayağımdan çekiyor. Çek. O. Beyni kül. Beyni kül diyorum ya. Beyin ezildi bildiğin. Kafa gitti.
Şimdi Spider-Man modumuzu açıyoruz. Aç bakayım Spider-Man modunu. Hadi. Hadi. Hadi Lara, Spider-Man. Hadi Spider-Man'i izlemişsindir. Hadi. Hadi. İşte Spider-Man. Hop. Böyle. Hadi Spider-Man. Lara hadi Spider-Man. Spider-Man. Copyright'a girmek istemiyorum. Spider-Man. Hop. Kısımlarda ağır çekim olması güzel olmuş. Yoksa ağır çekim olmazsa boku yersiniz. Aynen geliyor. Hadi, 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 hadi. Helal olsun Lara. Tamam. Evet, lanet kasmaların başladığı bölüme geldik. Yuppi. Tomb Raider. Diu, diu. Mouse'umu neden görüyorum? Diu, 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 diu. Mesaj atma. Dın, dın, dın. Bom. Bom. Biraz sonra bakacağım, söz veriyorum. Ve güzel oyunun başlangıcı. Tomb Raider. Yuppi. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde e, Lara'nın hayatta kalma mücadelesine izleyeceğiz. Ve oyunun grafikleri çok güzel. Ve V C yenici kapalı. Lanet olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde e, dediğim gibi Lara ile hayat, hayatta kalmaya başlayacağız. Falan fistan, yani uzun bir hikaye bizi bekliyor. Ve yepyeni bir serimiz olan Mert'le beraber FIFA oynayacağız. Hoşçakalın.